Komutanım bak ya. O da bende nasıl yıkar mavişi ya. Komutan kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Gelsin gelsin, her yerime gelsin ya. Vay maşallah. Tut lan şunu. Tut tut. Eğer bu araba yıkamak sanatsa bunun Oscar'lı benim yani. Ver bakalım şöyle.
Olmaz, olmaz.
Ya bırak ne var yıkayıvereyim ben. Bırak sen bana, ben anlarım bu işlerden, bırak.
Ya olmaz.
Ya Allah Allah, yaşlı başlı adamsın ya. Bir hürmetim var yaşlara. Gözünü seveyim, bırak yıkarım ben. Ya bırak ver ya.
Ne?
Lan Allah canını almasın ya.
Yaşlı başlı mı dedin sen?
<laughs> Yalnız var ya araba yıkamacılar da şey var ya, otomatik dönen fırça. Onun gibi bir kere de aldım ya yan tarafı. <laughs> Hakikaten Oscar'lıyım ha.
Bu ne ya? Bunu niye bıraktın benim elime ha?
Ya bunu internetten şey yapıyorsun böyle malzemeleri var, formülü var. Formülü için bak para almam, büyüğümsün. Ama şey için, malzemeler için bir ufak ateşlersin, onu alırım. Sana da yaparız bunları, hiç merak etme.
İstemem. Al. Ben böyle şeylere inanmam. Al.
İnanmam ne demek ya? Ezanda geldin mi gördün beni, gep genç yaptı beni. Nasıl inanmam ya?
Ya olsun, nasıl olursa olsun. Bana bak bak, hadi bak, hadi. Başka kapıya, başka kapıya yürü. Al şunu da.
Bak ya muameleye bak, bırak. Al kendini yıka arabanda.
Aa, yıkarım ya, ne olmuş? Kendim yıkarım.
Allah Allah. Bu Fırat zor ikna olacak ama olacak yani. Asubey Fırat! <laughs> Araba bitince tur at tur.
Ulan ne küfür ulan!
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin Hüsnü Aga.
Buyur, buyur. Otur.
Ya Hüsnü emmi geçmiş olsun. Ne diyeyim artık?
Hüsnü Aga, şimdi iyice bir dımdızlak ortada kalıverdin arkadaş ya.
Kaldı kaldı. Sultan Ana da inekle elinden alınca kaldı.
İyi ya Hüsnü Aga, iş istiyorsan benim kasap dükkanında duruver arkadaş. Sen hayvancı adamsın. Kasaplıktan da anlarsın. Benden sana haftalık yüz yirmi beş kaymi çalışıveriyor gari.
İstemez.
Arkadaş, Osman'ın yanında madem çalışamayacaksın, gel ben de çalış. Sütle sen topla. Hasılatı da yarı yarıya kırışalım gari.
Eksik olma Alaaddin, istemem. Yarı yarıya ne ki? Ben ömür boyu yarı yarıya çalıştım zaten.
Hüsnü Aga, Alaaddin kötü teklifte bulunmadı arkadaş ya. Tamamına mı verecekti sana?
Ya Hüsnü emmi aslında doğru deyip duruyor. Şimdi mazot undan, e, araba undan. Sen sütleri toplayıvereceksin, paranın yarısını cebin kat vereceksin.
Tamam lan, uzatmayın işte. Zaten asıl iş sütleri toplamaktı. Emekte yani, emekte. Bakıyorum emeği düşünen hiç yok. Babam da ona sinirleniyor zaten. Değil mi baba?
He oğlum.
Sıddık. Babama bir ayran getirsene.
Tamam.
Pek güzel boyayıverdim beni Seval. Ellerine sağlık. Güzel oluverdim değil mi kızlar?
Çakı gibiyim, zindeyim, zımbayım. Mehmetçiğin süngüsü gibiyim.
Maşallah maşallah. E, Ferhat beni dinle acık. Bak Seval beni ne güzel boyayıverdi. Çok güzel yapıyor. Senin de saçlarını boyayıversin lan.
O nereden çıktı şimdi?
Aa, e, yok yok olmaz. Bu boyalar sportman erkeği tutmuyor.
Öyle mi oluyor?
Hı hı hı.
Sağ ol kızım. Bu niye geldi şimdi? Böyle zırt pırt gelecekse o zaman niye evlendi?
Sen azıcık benden odaya kadar gel bakayım ben senden. Çok önemli bir şey konuşacağım ben.
Ben de gideyim artık.
Gülü güle güle kızım.
Görüşürüz Sultan Anacığım. Görüşürüz.
Güle güle ellerine sağlık kızım.
Hoşçakalın.
Ellerine sağlık. Güle güle.
Yok bu niye geldi demek ne demek ya? Allah Allah.
E, ne oldu Sultaniyem?
Kocasından acık atışıvermiş la. Öyle anlayıverdim ben. Yüz göz olmamak için sormadım gari o kadar. Ama öyle hissediyorum.
Bak Sultaniyem, atıştıysa atıştı. Bırak kendi düşünsün. Yani karı koca arasına şeytan bile girmezmiş.
Şeytan giremez ama ben girerim gari. O benim en sevdiğim torunum oluyor. Onun başına pamuk düşse benim kafam yarılıveri.
Kız, sen bu torun işine iyice inanmışsın bakıyorum.
Onlar benim torunum be.
İyi de e, çok yumuşak davranıyorsun Sultaniyem.
Yumuşak davrandığımı kim söyleyiverdi? Yanlışını anlayıvermiş, buraya kadar gelmiş gari. Bunda benim ne kabahatim var değil mi?
Vallahi Ayten, babamı görmen lazımdı. Bana muhtaç gibi hissediverdi kendini. Benim kazandığım parayı istemiyor.
E Celal ne güzel işte. E baban senin kazandığın parayı istemiyorsa buna bizim sevinmemiz lazım lan.
Niye Ayten'im?
Niye olacak lan lan? E sen e babana verirsen bütün parayı, e biz nasıl evlenivereceğiz Celal? Bizim hayallerimiz gene suya düşüverecek.
Ayten, etrafımızdaki insanlar mutsuzken biz nasıl mutlu olabileceğiz?
E Celal, sen hayatın boyunca ailene mi bakacaksın?
Gerekiyorsa bakacağım tabii Ayten.
Biz ne olacağız Celal?
Hala biz diyorsun ya.
Ne diyeceksin Celal? Biz diyeceksin tabii. Sen ailene bakarsan hayatın boyunca biz nasıl evlenivereceğiz? Ben bu dediklerinden ne anlıyorum biliyor musun? Sen benimle evlenmek istemiyorsun.
Hay Allah'ım ya. Ya arkadaş daha maaş elimize almadan paylaşılamıyor. Yani bu insanoğlu niye böyle oluverdi? Ben bunu bir türlü anlamıyorum ya.
<laughs> Celal, doğru diyorsun lan. Daha mayış yok, orada da bir şey yok. Ben böyle triplere giriverdim. Kusura bakma. Hem biz hamak da kuruverdik. Acık tadını çıkarıveren değil mi?
Doğru dedin Ayten. Gel bakayım.
Sana sarılırken içim huzurla doluyor. Bak göreceksin. Sen hiçbir şey dert etme. Şu işe bir gireyim. Her şey düzeliverecek. Göreceksin.
Hadi inşallah.
Oh.
Aa, burası ne lan böyle?
E burası hayvan barınağı. Kamran, köpek alacağız ya.
Abo, ya elden düşme köpek mi alacağız?
Yahu e, yani elden düşme köpek ne demek ya?
Ay ikinci el. Ya ikinci el köpek mi oluyor ya? Araba satın alır gibi.
Yani bak şimdi biz pet shop'tan gidip para verip de alabiliriz yani.
Hı.
Ama böylesi daha iyi. Şunlara bak ya. Bak bunların hepsi kendilerine sıcak bir yuva arıyor Kamran.
Hmm. E, emmi bunlar sokağa alışık. Evde olacak mı?
Olur olur. Bak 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 nasıl bakıyorlar bize gördün mü? Sevgiyle. Gördün mü bak bir sahip, sıcak bir yuva.
Hmm.
Bütün istedikleri bu. Bir tas yemek yani anladın mı? Yani bana inan e, bunlardan birini alırsan eğer çok büyük sevaba gireceksin Kamran.
Öyle mi diyor?
Hı hı, öyle diyor. Bak hadi gel bir bakalım şöyle yakından ha.
Lan doğru koy şu samanları.
Tamam abi ya koyuyoruz işte.
Lan cevap vermesene lan çalış.
Kemal Efendi, beni çağırtmışsın.
He çağırdım Sude, hoş geldin.
Ha, bir de çağırdım diyor ya. Sen beni ayağına çağırmaya utanmıyor musun Kemal?
Sude bak senin bu azar oyun yüzünden ilişkimiz azar azar bitip duru, haberin olsun.
Allah Allah. Ya sen bir kere hareketlerine dikkat etsene, senin yüzünden. Benim ördeğimi yedin ya.
Lan sene mi yedim? Alt tarafı bir ördek lan. İnsan huncacık hayvan için sevgilisini terk eder mi?
Bir kere sen benim sevgilim falan değilsin. Sen benim erkek arkadaşımsın.
Erkek arkadaş mı?
Evet.
O ne demek lan kız arkadaşlar gibi? Sen kız arkadaşını öpebiliyor musun? Hayır. Ama erkek arkadaşını öpebiliyorsun. O zaman da ne oluyor? Sevgili oluyor. <laughs> Bu kere hazırlıklıyım. Boxinglerinin kızı. <laughs> Lan seni ne kadar sevdiğimi bilsen benden asla vazgeçmen ha.
Hmm, iyi. Bunları konuşmak için mi çağırdın beni buraya Kemal?
Sude bak, sana bir teklifim var. Gel ben sana on tane ördek alıverem. Biz de barışıveren.
Nasıl ya?
Tamam on iki.
on iki mi?
on dört lan on dört tamam.
Ne diyorsun Kemal sen ya?
Sude sıkı pazarlıkçısın tamam. yirmi tane ördek, yirmisi de beyaz olacak. Başkası da kurtarmıyor.
İstemiyorum ya, istemiyorum. Hayret bir şey ya.
Kesin olarak ayrıldık mı yani?
Evet Kemal.
Sude bak, ben iş güç sahibi oldum. Patron sayılırım. Bir düşünsene, seni patron sıfatıyla kaç kişi isteyecek?
Ya sen salak mısın ya? Bunlar zaten bizim.
Olsun.
Ay olsun diyor bir de.
Doğru söyle bakalım. O gırbaş yaşamış ama yaşlanmamış adam çeliverdi değil mi aklına? Mansur'a yapacak seni. Ondan benden ayrılıp durun. Anam!
Bak süper manyak ya. Süper manyak.
Ama hazırlıklı değildim lan işte.
Abi ne oldu ya? Yeri falan bir şey mi düşüyorsa?
Kaldır lan beni kaldır. Ana. Ah.